Artvin Çoruh Üniversitesi Eğitim Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Cafer Mert Yeşilkanat. Nükleer fizik alanında çalışmalar gerçekleştiriyorum. Bizim yaptığımız çalışma füzyon bariyerleri üzerine gerçekleştirdiğimiz bir çalışma. Fazladan yaptığımız iş ise füzyon bariyerlerini makine öğrenme algoritmalarıyla tahmin eden bir e, modül geliştirdik. Yaptığımız şey bu olmuş oldu. Peki füzyon nedir? Öncelikle onu anlatmamız lazım. Füzyon, büyük çekirdekli atomların daha küçük çekirdeklere parçalanması durumudur. Fakat bu her zaman gerçekleşmiyor. Füzyonun gerçekleşebilmesi için belirli bir enerji bariyerini geçmesi gerekiyor. İşte bu bariyere biz füzyon bariyeri, yükseklik bariyeri adını veriyoruz. Bu genelde dışarıdan atom çekirdeğine bir nötron, enerjisi fazla olan nötron gönderilmesi olayıyla gerçekleşebiliyor. Bu nötron eğer füzyon bariyerini geçebilecek şekilde bir enerji eklerse atom çekirdeğine, atom çekirdeği parçalanıyor. Yeterli enerji seviyesine de ulaşamazsa atom çekirdeği füzyon olayı gerçekleşmiyor. Biz şunu yapmış olduk. Daha önceden üretilmemiş, sentezlenmemiş atomlar içinde füzyon bariyer yüksekliklerini tahmin eden bir algoritma geliştirdik aslında. Yaptığımız şey bu. Bizim yaptığımız sistemde ise sadece iki tane değişkenimiz var. Bir proton sayısı, bir de nötron sayısı. İki değişkene bağlı olarak sistem içerisinde füzyon bariyerlerini tahmin edeceğimiz bir algoritmamız söz konusu. Daha önceki yapılmış teorik çalışmalardan elde ettiğimiz deneysel verileri makine öğrenmesinin eğitimi için kullandık. Füzyon bariyer yüksekliğinin belirlenmesi özellikle nükleer enerji teknolojisinin gelişmesi açısından çok önemli. Bunun yanında henüz daha üretilmemiş ve sentezlenmemiş atomların da e, üretiminin e, belirlenmesi açısından önemli. Bizim çalışmamız e, dünyada çok önemli bir nükleer fizik dergisinde kapak oldu. E, Bu da zaten çalışmamızın nedenli bir önem arz ettiğini ortaya koymaktadır. Dolayısıyla üniversitemizin kalite politikasına da bu şekilde bir katkı sağladığımızı düşünüyorum.